Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Gençlik Kolları on yedinci Olağan İl Kongresi yapıldı. Kongrede Divan Başkanlığına oy birliği ile Genel Başkan Yardımcısı Caner Arduç, Divan Başkan Yardımcılığına İl Yönetici Neşe Nasırlıoğlu ve Divan Katipliğine Ahmet Okan Karasu seçildi.
Gençlik Kolları Başkanlığı seçimine hepiniz hoş geldiniz. E, Divan Başkanlığı ve Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcısı Caner Bey ile e, Başkan Yardımcısı Neşe Nasırlıoğlu, Katip Üyeliğine Ahmet Okan Karasu'yu öneriyoruz. Kabul edenler kabul görülmüştür. Caner Arduç, Neşe Nasırlıoğlu ve Ahmet Okan Karasu'yu buraya davet ediyorum.
Bu kongreye Genel Başkan Yardımcısı Caner Arduç, Divan Başkan Yardımcısı Neşe Nasırlıoğlu, Divan Katibi Ahmet Okan Karasu, C H P Kayseri İl Başkan Adayı Doğan Can Güneş, İl Başkanı Feyzullah Keskin, İlçe Başkanı Barış Özdemir, Milletvekili Adayı İbrahim Kaan katılım sağladı. Açılışı C H P Kayseri İl Başkanı Adayı Doğan Can Güneş yaptı. Ardından konuşmalarını yapmak üzere kürsüye C H P Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcısı Caner Arduç davet gördü. Başkan Yardımcısı Arduç kürsüde şu ifadelere yer verdi.
Gençlik Kollarımızın on yedinci olan kongresine hoş geldiniz. Gençlik Kollarımızın yetmiş bir yıllık bir tarihi var. Bu partinin gençlik kolları bu ülkeye başbakan çıkartmış, Bülent Ecevit gibi başbakan çıkartmış, bakanlar çıkartmış, Cumhuriyet Halk Partisi'ne genel başkan çıkartmış bir kurumdur. O yüzden bu kurumu daha da büyütmek, bu kurumdan nice milletvekilleri, nice cumhurbaşkanları çıkartacak olan siz gençlere sonuna kadar güveniyoruz. Bizler de bu dönem Gençlik Kolları Genel Merkezi olarak önce, özellikle Genel Başkanımız Kemal, önceki dönem Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı döneminde elimizden gelen bütün çalışmayı yaptık. Değişimle birlikte gelen yeni Genel Başkanımız Özgür Özel'le birlikte de tüm Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci parti olması için bir mücadele içine girdik ve bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'nin birinci partisi yaptık. Bu yolda emek veren, bu yolda gece gündüz demeden partinin broşürünü dağıtan, sokaklarda posterini asan, bayrağını asan gençlik kollarımıza minnettarız. O yüzden hepinize ayrı ayrı hem genel seçim sürecinde hem de yerel seçim sürecinde partimize vermiş olduğunuz katkılardan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bizler de yaş itibariyle artık gençlik kollarını sonlandırıyoruz. Yaşımız artık geldi, otuz üç otuz dörde giriyoruz.
Artık yeni arkadaşlarımızla Kasım ayında gerçekleştireceğimiz genel kurultayla birlikte gençlik kollarında da yeni filizleri partimize katacak. Yeni genel merkezimizle birlikte bize ne görev düşüyorsa bu süreçten sonra da onların yanında bir abisi olarak destek vermeye devam edeceğiz. Bugün de Kayseri'de beni divan başkanı olarak önerdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bizim için bir onur meselesi arkadaşlar bu. Bizleri onurlandırdınız. Kongremiz şimdiden partimize, Kayserimize hayırlı olsun diyorum.
C H P Kayseri İl Başkanı Feyzullah Keskin de on yedinci Olağan İl Kongresi'nde açıklamalarda bulundu.
Ee, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz Sayın Divan Başkanı Sabri Gönül. Tabii ben kadın kolları, gençlik kolları özel yapı olduğu için seçimlerine ne karışmak ne de orada olmamaya çalışıyorum. Hatta unuttum bugün seçim olduğunu bilsem geç geliyordum. Ama geçen sefer kadın kongresinde ben bitti diye zannettim. Öğleden sonra bir geldim ki çoğunluk sağlanmadığı için öğleden sonraya kalmış. Kısmet. Ee, hayırlı olsun tekrar. Tabii son tüzük, merhabalar hoş geldiniz. Son tüzük kurultayında gençlere yönelik e, ve kadınlara yönelik, kadınların daha çok cinsiyete yönelik e, güzel değişiklikler yapıldı. Bunları takip ettiniz mi bilmiyorum. İşte hem kotanız arttırıldı hem de yaş aralığı arttırıldı. Çünkü otuz yaşına geldiğinde bir şey ama şimdi bu on sekiz yirmi beş ve yirmi altı kırk arasına ve kotanın arttırıldığı bir şekilde geldi. Yani Sayın Genel Başkan'ın da bizden il başkanlarından e, tek talebi vardı tüzükle ilgili. E, kadın kotası ve gençlik kotasına lütfen karışmayın, oy birliğiyle geçsin. Çünkü il başkanları toplantısında tüzüğü hazırlarken gençlikle ilgili her değişik fikirler vardı. Yani en uçtan en gevşek kısma kadar, hatta en radikali gençlik kollarının tekrar il başkanlığına bağlanmasını başlayıp tamamen ayrı binalarda olmasını savunan arkadaşlarımız da vardı. Ama dediğim gibi genel başkanın özel ricası oldu, tek bir ricası olmuştu tüzükte, sizlerle ilgiliydi. E, tabii her zaman söylenir gençlik geleceğimizdir diye. Bu sözün sadece lügatlarda kalmaması, konuşmalarda kalmaması gerekiyor. Bu anlamda hepinize çok iş düşüyor. Çünkü eğer gençlikle siz ana kademelerin önünü açamazsanız bir süre sonra yaş ortalaması altmış, yetmiş, seksen olan gruplarla karşılaşır ve özellikle şu andaki Z kuşağı dediğimiz sizin kuşaklarınız, sizin bir alt kuşaklarınızla iletişim sıkıntısı zaten var, daha da büyüyor. O yüzden sizlerden ricam mutlaka Cumhuriyet Halk Partisi kimliğine yakışır şekilde etkili bir gençlik kolları ve çalışması olsun. Sayın tek aday herhalde, ikinci aday çıkmadı. Sayın Başkan da ve yönetimde istemi olacak. Uyumlu bir çalışma yapacağız ve Kayseri gibi zor bir yerde de ilk yapılan seçimlerde e, burada ilk defa resmi olarak söyleyeyim konuşmamda en az dört milletvekili de hesaplıyoruz bilgilerinize ve bunun için de gençlerde ve kadınlarda olacak. O yüzden size çok iş düşüyor. Hepinize saygılar ve selamlar diliyorum.
C H P Kocasinan İlçe Başkanı Barış Özdemir de kürsüde şunları dile getirdi.
Genç arkadaşlarım, hepinize merhaba diyorum.
Hepiniz de biliyorsunuz ben de gençlik kollarından geldim. Gençlik kolları ilçe başkanlığı yaptım. Gençlik, gençlik kolları il başkanlığı yaptım. Ee, bugün ilçe başkanı olarak karşınızdayım. Ama ben gençlerle beraber bu oluşumu kurduğum için hala yönetimim de genç ve ben gençlerle beraber her zaman hareket etmeyi ve gençlerle beraber çalışmayı hep kendime bir ilke edindim. Çünkü bu partinin ee, bir kolonunu gençler oluşturur. Gençler olmazsa bu partide hiçbir şey olmadığını biz bizim dönemimizde de gördük ve yakın sürede de gördük. Kongrelerde olabilir. Ee, insanlar birbirleriyle atışırlar bu kongre. Yani sadece gençlerde olan bir şey değil, bizlerde de olan bir şey. Sizlerden benim ricam bundan sonraki seçilecek Doğancan, zaten Doğancan'dan başka adayımız yok. Doğancan zaten çalışkan bir arkadaşımız, bunu da biliyoruz. Bundan sonra sizlerden de benim, benim ricam Doğancan'ın her zaman yanında hep beraber, yani tamam Doğancan başkan ama biz burada hepimiz hepimiz bir, bir bireyiz. Hepimiz o yüzden birbirimizden desteğimizi esirgemezsek, İbrahim Başkan'ın da söylediği gibi bu parti evet yerelde iktidar oldu ama bizim tek kurtuluşumuz artık partiyi genelde de iktidar yapmak ve inşallah da zaten genelde de iktidara geliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi e, köklü bir parti. O yüzden sizlerden gerçekten şunu söylemek istiyorum, şunun ricasında bulunacağım. Bu partide gençler her yerde, her zaman, her daim olmalı. Bizde, bizim üzerimize de ne düşüyorsa bizler de gençlerin her zaman yanında olacağımızın sözünü veriyoruz. Başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir kongre olur. İnşallah e, Doğancan bundan sonra başarılı bir süreç yönetir. Bizlerin de sana her zaman desteği olacak. Bundan hiç şüphen olmasın başkanım. O yüzden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Geçmiş dönem C H P Kayseri Milletvekili adayı İbrahim Kaan Türkiye'nin birinci partisi olduk ama bizler iktidar olmak zorundayız diyerek açıklamalarda bulundu.
Gençlik kollarımızın, partinin özgücü olan gençlik kollarımızın değerli üyeleri, değerli kardeşlerim. Ben kendimi öncelikle tanıtayım. Avukat İbrahim Kan, ben iki dönem Melikgazi İlçe Başkanlığı yaptım. Son iki bin on sekiz ve iki bin yirmi üç seçimlerinde de milletvekili adayıydım. Ben de gençlik kollarından gelen biriyim. Aynen sizler gibi. Partinin gençlik kollarından. Ee, girmiş olduğum seçimlerde gençlik kollarını her zaman yanımda hissettim. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin birinci partisi olduk ama bu yetmez. Biz iktidar olmak zorundayız. Bunu da yapacak olan genç, gençlerdir. Değişimin mimarı gençler olacaktır. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Yeni seçilen yönetimimize ve e, bir dahaki çalışmalarımızda, önümüzdeki dönem çalışmalarında hepimize kolay gelsin diyorum. yirmi dokuz yaşında ana kademe ilçe başkanı oldum. Gençlik kollarında oy kullandım. Bununla da her zaman gurur duyuyorum. Her yerde de bunu söylüyorum. Teşekkürler.
Seçim sonucu açılan sandıklarda tek aday C H P Kayseri Gençlik Kolları İl Başkanı Doğancan Güneş oldu.